Kanalımdan herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere görmüş olduğunuz bu tulumun bir yaş ölçülerini vereceğim. Tulumun nasıl yapıldığını detaylı olarak daha önceki videolarımda paylaştım. Burada sadece bir yaşın sayılarını vereceğim. Burada verecek olduğum sayıları siz lütfen yazın bir kenara ve diğer videomda anlattığım şekliyle bu sayılar üzerinden modelin aynısını yaparak bir yaş tulumunu yapabilirsiniz. Ayrıca tulumun yapılışını iki video halinde paylaşmıştım. Onu linkini açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına eklerim. En başta da tuttururum. Oradan tıklayarak da videoma kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Çok fazla soru alıyorum. Anlatımını yapmış olduğum videomda 6-9 aylığa uygun oradaki sayılar. Bir yaşı nasıl yapmalıyız? Diğer türlü Instagram üzerinden de yine çok fazla soru alıyorum. 0-3 aylık ve 0-6 aylık olarak. Hepsinin anlatımını yapmam mümkün değil. Bir yaşı şu an sipariş almıştım. Örmüşken sayılarını sizlere vermek istedim kısa bir video halinde. Bundan sonraki videomda da 3-6 aylık olan tulum ölçülerini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bir yaş tulum için toplamda boyu şu ense, yani şu omuz üstünden bütün boyu olacak şekilde toplam 75 santim. Bütün beden eni tamamı 70 santim ve kapşon yüksekliği de toplam 22-23 santim. Şimdi sayılarını sizlere şöyle kısaca vereyim. Burada yapılış videosundaki işlemin aynısını yapacaksınız. Sadece sayılarını değiştireceksiniz. Toplamda 13 tane şu paça kısmından lastik kurulumu yapıp daha sonra üzerine 22 tane ilmek çıkarmanız gerekiyor. Bu 22 tane ilmeği bir ters bir düz olarak 3 sıra lastik örmeniz gerekiyor. Daha sonra videoda gösterdiğim şekliyle 3 sıra lastikten sonra ters örgüye geçiyoruz ve ön ortaya denk gelecek şekilde de bu örneğinizi kurmanız gerekiyor. Buradaki arttırmalar videodaki kadar çok değil çünkü büyük bir ilmek sayısı başladık. Yani daha fazla olduğu için arttırmaları daha az yapacağız bu beden ölçüsünde. Toplamda şu ters örgüye geçtiğimizde bu bacak kısmının arka tarafından 4. sırada bir arttırma yapıyoruz. Daha sonra 8. sırada ikinci arttırmayı, 11. sırada da 3. arttırmayı yaparak buradaki bacak kısmında arttırmaları bu şekilde yapacaksınız. Ve toplamda 16 sıra, yani 15-16 bu çocuğumuzun büyüklüğüne, boyuna göre değişkenlik gösterir. 15 ya da 16 sıra burada örüp tulumunuzun bacağını tamamlayacaksınız. Her iki bacağı da aynı sayılarda yaptıktan sonra videosunda, yani yapılış videosunda şuradaki bacak birleştirme kısmını aynısını burada da yapacaksınız.
Ön taraftan bir sağ bir soldan olacak şekilde, arka tarafında da yine bir sağ bir sol, sol taraftan olacak şekilde ikişer tane, toplam 4 tane arttırma yapıp bütün bacağı ve bedeni birlikte örmeye başlayacaksınız. Burada toplam 1, 2, 3, 4 sıra ördükten sonra tam şu ön ortadan örgünüzü videoda gösterdiğim şekilde ayırıp yine oradaki metodun aynısını yapacaksınız. Bir farklılık yok burada. Bu ilik yerini böleceğiz çünkü. Daha sonra ilik yerini ayırıp 4. sıradan sonra şu kol kesmelerine kadar, şuradaki kol kesmelerine kadar toplamda 13 sıra öreceksiniz. 13 sıradan sonra benim ölçülerim toplam 54 tane ilmekti. Bu kol için 54 ilmeğimi şöyle bir bölme yaptım. Tek bir ön tarafa 13 ilmek, diğer ön tarafa 13 ilmek olacak şekilde ayırdım bu kol kısmını ve daha sonra arka tarafı da 28 tane ilmek ayırdım. Önlerde yine ikişer arttırma yapacaksınız videodaki gibi. Bu ilik yerlerinde. Benim bu modelim biraz farklı, müşterimin tercihi üzerine bu şekilde yaptım. Siz bu şekilde bakmayın lütfen. Bu biraz daha farklı örülen bir teknik. Siz videodaki gibi aynısını yapabilirsiniz. Tabii daha sonra kendinizi geliştirdiğinizde bunu nasıl yapacaksınız? Bunu da öndeki iki arttırmaları yapmadan direkt ayıracaksınız. Sonra yakadan ilmek çıkarıp çıkardığınız ilmekleri örerek şöyle bir düğme yeri yapacaksınız. Bunun yapılışı biraz daha farklı. Ama tabii biraz yeni öğrendikten sonra kendini geliştirenler için çok pratik bir yöntem. Bu bölmeyi yaptıktan sonra 13, 13 arkası 28 olacak şekilde yaptıktan sonra tek bir kol için toplamda 12 sıra örüyorum. Yine diğer kol da aynı. Arka tarafı da aynı yükseklikte ördükten sonra birleştiriyoruz. Şu yakadaki bu birleştirmelerden sonraki ilmek sayıları videodakiyle aynı olacak. Orada bir farklılık yok. Daha sonra kola geliyorum. Koldan toplamda 27 tane ilmek çıkartıyorum. Ve bu 27 ilmeği çıkardıktan sonra ters örgüme başladıktan sonra 1, 2, 3 ve 4. sıraya kadar, yani 4. sıra dahil 5. sıraya kadar kol altından her bir sırada birer ilmek kesiyoruz. Daha sonra 5. sırada kesme yapmıyorum. 6'da bir ilmek, 7'de kesmiyorum, 8'de bir ilmek, 9'da kesmedim, 10. sırada bir ilmek, 11 kesmedim, 12'de bir ilmek olacak şekilde bütün kol altından bu şekilde kesmeler yapıyoruz. Daha sonra 13. sıraya geldiğimizde burada ilmekleriniz kaç tane olursa olsun burada ben 14 taneye düşürdüm. Siz daha geniş kol istiyorsanız 16 tane de yapabilirsiniz. Bütün ilmeklerinizi eşit bir dağılım yaparak burada 14 ya da 16 tane ilmeğe düşürmeniz gerekiyor.
13. sırada bu eşitliği sağladıktan sonra toplam 14 tane ilmeğimi bir ters bir düz lastik olacak şekilde 1, 2, 3, 4 sıra ördüm ve bu şekilde kolumu da tamamlamış oldum. Kapşon kısmından yakadan toplam 22 tane ilmek çıkardım. Bu 22 ilmeği çıkardıktan sonra birinci sırada 2 sağ 2 solda olacak şekilde bir sırada 4 ilmek arttırma yaptım. Bir sonraki sırada yine 2 sağ 2 sol olacak şekilde 4 daha arttırma yaparak toplam 8 tane ilmeğimi arttırdım. 22 ilmeğim toplam 30 ilmeğe çıktı ve bu şekilde 30 ilmeğime 13 sıra örerek kapşonumu tamamladım. Bunu isterseniz daha büyük bir kapşon olsun istiyorsanız 14 sıra örebilirsiniz. O zaman kapşonunuz daha büyük olacaktır. 13 sıra ördükten sonra yine videoda gösterdiğim metotla örme ve kesme işlemi yaparak tamamladım. Evet, bu kulakları vesaire her şeyi zaten videomda anlatmıştım. Tüm detaylarını oradan bakabilirsiniz. İki videoda da gayet açıklayıcı bir şekilde her şeyini gösterdim. Evet, bu şekilde tulumumuzun sayıları, yapılışı, detaylarını verdim. Umuyorum sizler için faydalı bir video olur. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum ve paylaşım yaparak Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.